Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben bugün Clash Royale videosu çekeceğim. Tabii ilk videom olduğu için biraz da heyecanlıyım. Normal Clash Royale değil bu arada, hileli Clash Royale zaten şeyden anlarsınız, elmaslardan. Bugün iki nokta altı destesi oynayacağız. Bakalım nasıl rakipler gelecek, bakalım. İlk elemanı bulduk. Simot geldi, bol şans diyelim hemen. Bir buzuru atalım. O da buzuru attı. Tomruğu çıkaralım, önemli değil. Hemen sağdan bir domuz binici bırakacağım. Silahşör de dönsün. Kasırgası da var, çok güzel. Şöyle bir tomruk bıraksak. Biz de bir tekrar binici atalım. Zaten bir vuruş yapsın, sıkıntı yok. Maşallah bu defansı nasıl geçeceğiz amına koyayım ya. Neyse tamam, illa geçeriz bakalım. Tomruk bırak, tamam. Biz de şimdi silahşörümüzü atalım ki evrim dönsün hızlıca. Ona ne yapabiliriz? Topu da çıkarmayacağım çünkü adamda da binici var. Tomruğu da yeni çıkmıştı, bu ruhunu basalım. Mesela güzel zıpladı. Şöyle bir tomruk. Bu sefer sanırım şey bırakacak. Goblinler bırakacak. Ama şöyle bir tomruk yetişirse tabii. Valkür çekme daha. Çok güzel binici, güzel bir tane vurdu. Güzel bir tahmin yaptı aslında. Ama çok iksir harcadı. Sik. Ya ne yapabilirim ki amına koyayım? Valkyrie var. Goblinler buzuru yapsa savunuyor. Kasırga var. Şöyle salmayacağım. Bir tane nice.
Bu maç almamız zor ya. Ay amına koyayım senin ben ya. Neyse. Evet, bu sefer yeni bir rakip bulduk. Ne bu? Çinli mi Japon mu, ne bu? Hemen emojimizi atalım, sıkıntı yok. Domuz binici bırakıyorum direkt. Oynamak istemiyor herhalde. Bu Pekka Dev Goblin destesini oynuyor herhalde. Çocuğu. Ananı sikeyim ya. Buzuluna tek atıyor ama atmıyor. Neyse biraz roket atsın, sıkıntı yok. Son roket atmasın. Yani. Tut tut tut. Tomruk bırakabiliriz. Ya da alev top yerine bir silahşör bırak. Bu nedir ya böyle? Ve ezik ezik ataklar. Böcek. O aptal soldan gitsin, önemli değil. Ya sabır ya. Of of. Şöyle bir top bırakacağım. Buzuluğunu harcamayacağım ya. Tamam. O vurmaz. Vurur. İşimizi garantiye alalım. Böyle bir şey atmasını bekliyorum ama atmıyor. Dev Goblin atsın ya. Silahşörü. E, şey, elektrojeri beklemek. Boşuna. Sağdan hızlı bir atak yapacağım. Tamam. Önüne hızlı bir de e, domuz bincisi. Yapma böcek. Böceksin lan sen, ezik. Yapma. <laughs> Pek atacak, ne atacak ki ezik. Silahşör biraz vursun bari. <laughs> Allah'ın eziği ya.
Tamam. Alma imkanımız var bu arada. Binci bir tanecik daha vur. Neyse gene iyi vurdu. Sıkıntı yok ya. Bu böceğe karşı. Şöyle bir silahşör. Tamam ya, aldık aldık. Böyle böyle kasıklı atan orospu çocuğu görünce. Neyse ya. Yine kolsuzların oynadığı deste belli zaten. Allah'ın kolsuzu sana. Sonunda yeni bir rakip bulduk en azından. Şuna bir bol şans diyelim bakalım. Ne diyecek? Bir şey demedi. Duvar yıkıcı attı sadece. Duvar yıkıcılar vurmadı, güzel. Silahşör bırakalım. Bunda da kıvılcımlar çok iyi. Maşallah bu kıvılcım sevgisi nereden geliyor acaba? Güzel ve buzuru attık bu arada. Çok iyi lan. Mükemmel bir alev topu gene. O tacı alırız belki. Aldık bile lan. Çok iyi amına koyayım. Böyle kolay rakipler lazım bana aslında. Şöyle yeneyim bunları full. Tamam, bir tomruk. Arkadan bir silahşör. Önüne bakalım ne yapacak. Bir şey atmadı. Şimdi şuradan bir domuz binicisi. Belki atan da sekemez. Ya niye düşünsün ki öyle bir şey, ezik. Haydi. Şöyle güzel bir buzuru. Tamam ya, bununla amına koyduk. <coughs> Çerez. Çerez rakipler lazım zaten bana. Zaten burada da maç bitti. Her neyse, bugünkü maçlarımız max bu kadardı. Yani üç tane atabildim. Bir loss, iki win. Gayet iyiydi bence. Güzel geçti maçlarımız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.